Evet arkadaşlar, elimde iki tane 20 sent var. 100 euro potansiyelinde 20'yi geçecek, 100 euro olabilecek paralardan göstereceğiz, anlatacağız. Arkadaşlar bakın, öncelikle şu saçın şurasına bakarsanız metal fazla var. Für Deutschen spreche ich auch Deutsch. Das sind die 20 Cent, die können auch Richtung 100 Euro sein. Die werde ich euch erklären, warum. Die hat so eine Metallüberschüsse, deswegen ist es wertvoll. Arkadaşlar bakın, burada metal fazlalığı var. 2002'de üretilmiş, 100 milyon adet üretilmiş. Bakın burada ve burada metal fazla var, bitmedi. En büyük metal fazlalığı arkadaşlar 100 euro yapabilecek arkasında. Bakın kocaman bir metal fazlalığı var. Für Deutschen spreche ich auch Deutsch. Hier gibt es sehr große Metallüberschuss, deswegen könnte über 20 locker 100 Euro sein. Also nur die einzige Nachteil ist, dass es so viel gebraucht wurde. Evet arkadaşlar, şimdi size yine 20 euro ve üstüne geçebilecek İspanya'nın 2 cent, 20 centinden bahsedeceğiz. Burada da arkadaşlar bakın, şurada metal fazlalığı var. Şurasında görüyorsunuz. Yani o yüzden arkadaşlar bunlar değerli. 20'yi geçebilir, 100'ü bile bulabilir. Size göre bunlar kaç olur? Chat'e yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar böyle içerikleri gelmesini istiyorsanız içeriklerimi beğenin lütfen.